Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte İyzico kartı inceleyeceğiz. Bu ön ödemeli bir kart, yani içinde parası varsa harcayabilirsiniz. Kredi kartı özelliği yok. Borçlanma vesaire falan yapmıyor. Kart aidatı şu budur, o da yok. Bu da güzel bir şey. Şimdi nelere değineceğiz? Kartı nasıl alabiliriz? Hangi yaş aralığı alabilir? Kaç günde zamanda geldi? Teslimat nasıl oluyor? Onlara değineceğim. Şimdi her şeyden önce öncelikle iyzico'nun bir tane uygulaması var zaten. Şimdi ben de İngilizce olduğu için kafanız karışmasın. Uygulama böyle arkadaşlar. Bu source'daki sizin profiliniz. Kartı nasıl isteyeceksiniz? Şuradaki kart bölümüne giriyorsunuz. Kart iste diyorsunuz. Kart iste kısmından kartınızı edinebilirsiniz arkadaşlar. Tabi adresinizi adresinizi daha önceden profilinize doldurmanız lazım. Ondan sonra Active Your Card dediğimiz zaman az sonra yapacağımız olayı yaptıktan sonra kartımızı aktif, aktif etmiş olacağız. Ee, bir de kart kullanmadan isterseniz sanal karta kullanabilirsiniz. Peki kart olmadan ne yapabilirsiniz diyorsanız. Şimdi arkadaşlar kart olmadan yapabileceğiniz şeylerden biri de e, bank account, yani banka hesaplarıma, banka hesabınızı kendinize ait on sekiz yaş ve üzeriyseniz I B A N'ı olan bir banka hesabını tanımlayıp e, hesaptan hesaba para gönderimi yapabilirsiniz. Siz yolladığınızda daha hızlı gelebilir ama iyzico'dan yolladığınızda biraz geç düşebiliyor. Mesela bir gün sarkabiliyor arkadaşlar. Ona da dikkat edin. Yani on sekiz yaş ve üzeri İyzico kartı alabilir kısacası. Buna da burada değineyim. Şimdi kart geldi. Kaç günde geldi? Kartı hissettim arkadaşlar. Bir haftada bir basım süreci oldu. Zaten programda gösteriyor. Yani programda şu ilk kısım işte kart istendi diyor. Sonra diyor ki kart basıl, basılıyor. Bu kart basılıyor da bir beş güne yakın kaldı arkadaşlar. Ondan sonra kart geldi. Şimdi adres olarak verdiğim yer e, cadde olarak ilçe ismi geçiyor saçma bir şekilde. Çünkü transit yol üzerindeyim, ana cadde üzerindeyim. E, firma bunu hani gönderici firma değil de İyzico da değil. Yani gönder alan firma, kurye firması. Beni ilçede zannetmiş. Kartım ilçeye gitmişti. Ben mail attım falan filan, yanlış yolladınız. <laughs> Şudur budur. Orada birkaç günlük bir sarkma da oldu aslında. Kurye abi de geç geldi değil de getirdi. Ben farklı bir adresteydim. Sağ olsun iki gün sonra diğer adrese getirdi. Sıkıntı yok yani o konuda. Aynı ildeyseniz bir şekilde teslim oluyor. Şimdi kartı bir açalım bakalım. Bismillah diyelim. Tabii ki sözleşmeli bir kart olduğu için teslim sırasında e, kimliğiniz, mimliğiniz falan yanında yanınızda olması lazım. E, bir de bir şey oluyor. Nedir adı? Bir imza faslı oluyor. Oldu bitti. İyzico kart korumalı alışveriş dünyasına hoş geldin diyor İyzico. Şimdi bilgilerini pek göstermeden sizlere kartı incelemeyi deneyeceğim. Bir açayım bakayım bismillah diyerekten. Evet arkadaşlar, şimdi kartın kartı açmadan önce bilgilendirme formu var arkadaşlar. Kartı nasıl aktifleştirebilirim diyor. Mobil uygulamadan giriş yaparak Q R kodu var şu arkada. Onu taratabilirsiniz ya da C V C kodu var kartın arkasında. Onunla da oluyordu. En son baktığımda öyle benden onu istedi çünkü. Ee, sonra kart teslim aldıktan sonra mobil uygulama üzerinden şifrenizi belirleyebilirsiniz. İyzico kart ücretli mi diyor.
İlk bir yıl boyunca hiçbir kart ve işlem ücreti ödemezsiniz diyor. Ben müşteri hizmetlerine yazdığım zaman daha bunu belirleyemedik. Yani bir yıldan sonra ücretli mi olacak olmayacak mı? Onu belirleyememişler. O yüzden istedim zaten. Yani e, inşallah ücretsiz olur. Millet kullanır yani. Temennimiz o yönde iyzico. <laughs> Şimdi kart nerelerden para yatırabilirim? A T M'lerden yatırabilirsiniz. Kayıtlı banka kredi kartı üzerinden yatırabilirsiniz. Az önce bahsettiğim üzere. E F T havale ile iyzico mobil uygulaması üzerinden operatör aracılığıyla, yani kontür yükleyerek gibi, kontür yüklemek gibi yükleyebilirsiniz. Bakiyemi uygulamadan ya da A T M'lerden kontrol edebiliriz. İşte para çekebilir tüm A T M'den para çekebilirsin diyor. Şu arkada şey var arkadaşlar. Q R kodu var, onu göstermeyeceğim. Evet, kart böyle arkadaşlar. Mastercard logolu. Mastercard logosu olması şöyle bir avantaj. Nasıl bir avantaj? Ee, kent kart kullanan illerde e, otobüs kartı niyetini kullanabilirsiniz. Böyle bir özellik var Mastercard'da. İnşallah bunda da çalışır. Çünkü bende Papara vardı. Onda çalışıyordu. A T M'ye anasını satayım o kartı. Visa'ya geri döndük. <laughs> Yeniden iptal edip tekrar şey etmek istemedim. Evet, iyzico kart ile işte internetten vesaireden alışveriş yapabilirsiniz. Zaten iyzico arkadaşlar bildiğiniz üzere bir ödeme aracı aslında. Vesaire vesaire. Şimdi kartı bir çıkartalım bakalım. Şimdi kartın ön yüzü böyle arkadaşlar. Bir tane temassız işaretimiz var. Burada temassız bir kart. Şurada bir şekli var. İşte ad soyad iyzico, işte nedir adı, Mastercard logosu ya da Visa gelirse bilmiyorum. Mastercard gözüktüğü için başvurulmasına iyi ki de Mastercard geldi. Arkasındaki olay böyle arkadaşlar. Debit kart gözüküyor, yani banka kartı niyetine gözüküyor. Yani kredi kartı şeklinde değil. Elimi sakladığım yerlerde arkadaşlar banka bilgileri falan filan var şu parmakta. Burada da bir tane şey var. Barkod var. O yüzden göstermiyorum güvenlik amacıyla. Ya hoş bir kart diyebilirim arkadaşlar. Sıkıntı değil. Arkasında şey yazıyor. Bu kartın mülkiyeti Easy Ödeme ve Elektronik Para Hizmetleri Anonim Şirketi'ne ait olup kullanım kart ile ilgili sözleşmenin hükümlerine bağlıdır. Vesaire filan. Kartı bulduğunuz zaman şu numarayı arayınız falan filan kaybolduğu zaman. Şimdi geldik kartı aktifleştirmeye. Şimdi diyor ki program burada bize diyor ki kartınızı aktifleştirin. Aktif your card ya da kartını aktifleştirin. Ona bastığımız zaman az önce belirttiğim üzere Q R koddan ziyade C V C kodunu istiyor arkadaşlar. O da kartın arkasındaki üç karak üç haneli güvenlik kodudur. Arkadaşlar üç haneli doğrulama kodunu girdikten sonra kartımın yeni şifresini belirlemek için bana bir sayfa açtı. Yeni şifremi belirliyorum.
İleri dedim. Aynı şifreyi bir daha istiyor. Evet arkadaşlar, kartımız artık aktif oldu. Şimdi buradan kart ayarlarına bakarak bakalım, inşallah gizli şeyler yoktur. Şimdi diyor ki online alışverişe açık. Ee, uluslararası alışverişe açık. Şu şuna da açık olsun. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. O da açık olsun. Şifreyi değiştirmek için istediğiniz zaman buradan şifreyi değiştirebilirsiniz. Yalnız e, ayarlarda şey yok arkadaşlar. E, nedir adı? Temassızlık kapat aç yok. Ya da budur bilmiyorum ama temassız gibi bir özellik görmedim ben. Şimdi buraya girdikten sonra arkadaşlar dükkan listesi çıkıyor. Dükkan listesine girdiğimiz zaman e, bu aşağıdaki dükkanlardan işte bir sürü dükkan da var, yani bir sürü alışveriş merkezi, alışveriş merkezi değil, yani bir sürü yer var işte. Buradan alışverişler yapılabilir. Yeri gelmişken arkadaşlar buradan limitlerinden bahsedeyim. Hani kartın limiti değil de uygulamanın, hani sistemin kendi uygulamasından. Ayda arkadaşlar iki yüz elli bin mi iki yüz elli lira mı artık iki yüz elli bin lira büyük ihtimalle iki yüz elli binlik bir sınırımız var. Ee, günde yirmi binlik withdraw, yani toplamda aylık e, yüz bin liralık bir şeyimiz var. Ee, ve kart kullanım bedava arkadaşlar. Havale mavale bedava. A T M'den para çekme bedava. Telefondan yollarsan arkadaşlar yüzde sekiz buçuk kesiyormuş. Hmm, withdraw çekme miydi? Bu ödeme, bu çekme arkadaşlar. Çekme bedava. Hani bankaya transfer edersen, yani benim bu hesabımdan kendi bankama, hani kaydettiğim bankaya transfer edersen bedava. A T M'den çekersem arkadaşlar yüzde bir nokta on beş artı bir lira kesiyormuş. Haberiniz olsun. Evet. Bir de bakiye sorgulamada yirmi beş kuruş arkadaşlar. Bundan da bilginiz olsun. Tabi uygulaması varsa uygulamadan kontrol edersiniz. O kadar sıkıntı değil o. Ee, herhangi bir cashback özelliği görmedim arkadaşlar. Yani harcadıkça kazanma gibi bir durumumuz var mı onu bilmiyorum. Sadece burada dükkan listesi var mesela. Ucuz ucuz bir yer de yok. <laughs> Sanırsam mesela pahalı yerler. Mesela Teknostore'a girelim. Burada Teknostore üzerinden alışveriş yaparsanız kartınız üzerinden belki bir indirim indirim belki olur, bilmiyorum, emin değilim. Den deneyip sizlere zaten yazacağım arkadaşlar. Evet, İyzico kartta böyleydi. Yani ön ödemeli kart. Ee, dediğim üzere A T M üzerinden para vermek istemiyorsanız arkadaşlar, hani ben bunu kullanırım. Ne yaparım? Otobüse kullanırım. İşte ne bileyim sıkışırsam işte kardeşime götürürüm, veririm, git lan hadi bir şey al marketten derim. O tür işler için kullanabilirsiniz. A T M'den para yatırıp çekmek işte biraz dediğim gibi sıkıntılı. Ee, Komisyon kesiyor ona göre. Yani kart da iyi yani, hafif bir kart. <laughs> Onu da ölçeyim ha. Hafif bir kart. Temassız olması güzel ama temassızın uygulama üzerinden kapanamaması sıkıntı. Yani ben birine veriyorum, temassız kapalı olsun mesela. O biraz sıkıntı ama temassız daima aktifse o da iyi. Herhangi bir sıkıntı yok. Umarım da faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşürüz.